Haliliye Belediyesi tarafından yapımı tamamlanarak hizmete sunulan ve geçtiğimiz yıl Covid-19 nedeniyle yaşamını yitiren iş insanı İbrahim Toru'nun isminin verildiği parkın açılışı gerçekleştirildi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karşıyaka Mahallesi'nde yapımı tamamlanarak hizmete sunulan İbrahim Toru Parkı'nın açılışına Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın yanı sıra Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Toru, Karşıyaka Mahalle Muhtarı Hadi Taş'tan Toru ailesi ve vatandaşlar katıldı.
Balkonlarından, pencereden izleyen tüm hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Açılışta konuşan Başkan Can Polat, İbrahim Toru'yu vefatının yıl dönümünde rahmetle andıklarını ifade ederek şunları söyledi.
Bu çok güzel parka, 5 dönüm üzerindeki parka ismini de verdiğimiz İbrahim Toru kardeşimizin açılışını yapmak üzere, parkın açılışını yapmak üzere aranızdayız. İbrahim Toru kimdir, nedir diyecek olursak, nasıl ki bizler de hizmet sevdası, hizmet ehli bir kardeşleriniziz. İbrahim de canı gönülden şimdi inşallah cennette yaşasın, bu şekilde uğraş veren bir kardeşimizdi. Tabii ki istedik ismi ölümsüzleştirilsin, ismi yaşasın, dualarda anılsın. Bu mahiyette aile de sağ olsun bizim meclis kararımızı kırmadı ve bunu kabul etti. Ve bugünün neticesinde de şu anda buradayız. İnşallah hep birlikte İbrahim Toru'nun ismini bu ve buna benzer birçok noktada hep birlikte Urfalı olarak yaşatmaya gayret edeceğiz. Haliliye Belediyesi olarak her zaman ilklerin ve yenilerin belediyesi olarak bugün de burada İbrahim Toru kardeşimizin ismiyle birlikte parkımızı vatandaşlarımıza, çocuklarımızın hizmetini açıyoruz.
Abdurrahim Toru ise konuşmasında merhum ağabeyinin isminin bir parka verilmesinden dolayı Başkan Mehmet Can Polat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti.
Rahmetli İbrahim abinin ismini bu parka veren Haliliye Belediye Başkanı Sayın Mehmet Can Polat Başkanıma çok teşekkür ederim aile adına. İnşallah hayırlara vesile olur. Çok teşekkür ettim.
Konuşmaların ardından parkın açılışı gerçekleştirilirken Başkan Can Polat da parkta bulunan vatandaşlarla sohbet etti.
Ruhuna el Fatiha.
Haliliye Belediye Meclisi tarafından alınan kararla geçtiğimiz yıl tedavi gördüğü hastanede Covid-19 dolayısıyla vefat eden iş insanı İbrahim Toru'nun isminin bir parka verilmesi kararlaştırılmıştı.
Bismillah deyip Kur'an-ı Kerim'le ilgili başlayan ve süresiz 12 yıl içerisinde 365 gün her gün Kur'an-ı Kerim'le ilgili program yaptığımız ve cüzleri verdiğimiz bir televizyon oldu.